La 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 la
Mustafa, yine mi tablet izliyorsun sen? Ya Mustafa bana bir bak.
la.
Mustafa gözlerin ağrıyacak, gözlerin zarar görecek. Çok fazla izliyorsun Mustafa sen.
Hayır.
Mustafa tableti alabilir miyim lütfen? Lütfen fazla izliyorsun. Bundan sonra sana yarım saatten fazla tablet izlemek yok. Bu tablet de artık bende duracak. Ben biraz gidip uzanacağım. Sen de güzelce dinlen burada, tamam. Bak gözlerin ağrıdı, gördün mü? Bak bana. Değil mi? Gözlerin ağrıdı. Tamam ben gidiyorum yatmaya, tamam mı?
Aha.
Sen de güzelce dinleniyorsun.
Tamam.
Çizgi film izlemek yok. Bunu da saklıyorum ben.
Ay.
Tamam mı? Gideyim birazcık yatayım. Bu Mustafa'nın tablet izlemesine bir çözüm bulmam lazım ama ne? Yatmadan önce bu tableti bir saklayayım ben şuraya. Şuraya saklayayım da burada dursun artık bu tablet. Ben gideyim yatayım.
O zaman başlasın tıraşıyor. Ha ha. Annem uyumuş mu? Evet, uyumuş. Tablet nerede? Burada kesin değil. Yok burada mı? Bence, bence buradadır. Ses. Ne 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 ne. Gözlerim çok kötü ağrıyor. Aa.
Mustafa ne yaptı ki bir bakayım. Tabletsiz o duramaz ama ne yaptı bir bakayım.
Anne çok özür dilerim.
Hii, Mustafa.
Senden izinsiz tableti dedim ama gözlerim çok ağrıyor.
Mustafa ben sana ne dedim? Mustafa ben o tableti saklamıştım. Gözlerin ne olmuş Mustafa?
Buldum ama.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Şimdi hemen şuraya yatıyorsun. Yat şuraya. Ver şu tableti. Hala da kucağında tablet tutuyor.
Hmm, pembe.
Ne yapacağız şimdi? Gözlerin çok mu ağrıyor anneciğim?
Hıyar koyalım.
Mustafa çok mu ağrıyor gözlerin?
Evet.
Tamam geliyorum. Ben şimdi bir çözüm bulacağım. Bir de salatalık koyalım diyor. Hemen şuradan şunları alayım.
Şunları koyalım. Mustafa, şimdi gözüne bu patatesleri koyacağız. Birazcık bekleyecek, tamam mı?
İstemiyorum. Ben tablet istiyorum.
Hala tablet diyor ya. Birazcık uyuyacaksın, geçmiş olacak, tamam mı?
Hı hı.
Sakın açma gözlerini. Bekle biraz öyle.
İçeri giriyorum.
Annenin sözünü dinlemezsen böyle olur Mustafa.
İstemiyorum.
Bekle biraz.
Tablet, tablet.
Hadi birazcık sen uyu.
Hı.
Hadi birazcık uyu. Mustafa, uyandın mı? Bir bakalım. Aa, gözlerin geçmiş. Mustafa, aç gözlerini. Gözlerin geçmiş. Bir daha o kadar çok tablet izlemek yok, tamam mı anneciğim?
Gerçekten mi?
Annenin sözünü dinliyoruz değil mi?
Tamam.
Söz mü?
Evet, bir saatten fazla izlemeyeceğim.
Söz mü?
Söz.
Aferin benim oğluma. Hadi koş gözlerine bir bak aynada. Koş koş, geçti. İyileşti artık Mustafa.